RAMAZAN-I ŞERİF ayında biz Müslüman alem oruç tutarken doğaya karşı, tabiata karşı, insanlığa karşı bir de elimizin altında bulunan sorumluluğumuz altındaki hayvanlara karşı da bir sorumluluğumuz var. Arkadaşlar bizler oruç tutarken yani şimdi kendimiz orucuz diye hayvanlara da haşa oruç tutar duruma getirmemeliyiz. Bu Ramazan mübarek ayda hayvanlarımızı da daha çok koruyup kollamalıyız, gözetlemeliyiz. Normal 11 ayda hayvanlarımıza, sorumluluğumuz altında olan hayvanlara, kapımıza gelen bir sebeple gelen hayvanlara veya çatımıza konan kuşlara, penceremize konan kuşlara, bu sorumluluğumuz altındaki hayvanlarımızı bakmakta olduğumuz, bakmakla yükümlü olduğumuz veyahut da bir sebepten dolayı çatımıza, bacamıza, bahçemize, kapımıza gelen hayvanlarımıza karşı Ramazan ayında daha çok duyarlı olmalıyız. Yani çünkü bunlar Rabbim bunlara karşı bizlere sorumluluklar vermiş. Bunların ayetlerde de durumu mevcut. Hadislerde de durumları mevcut. En azından insanlık olarak da bu hayvanlarımıza, hayvanlara karşı sorumluluğumuzu Ramazan ayında da, RAMAZAN-I ŞERİF ayımızda da unutmamalıyız. Bilemeyiz Rabbimizin rızasına nereden kavuşacağımızı. Biz Rabbimin emir ve yasaklarına uyarız. Fakat cennet, cehennem olayları uymuş olduğumuz kurallardan daha ziyade Rabbimin fazlı kereminden dolayı gerçekleşir. Yani Cenab-ı Allah'ın rızasına kavuştuğumuz zaman olur. Bu da Cenab-ı Allah'ın fazlı kereminden dolayı. Yoksa bizim dünyada Rabbimin Kur'an-ı Kerim'de ki emir ve yasaklarını uygulamaktan dolayı cennet ve cehennem durumu meydana gelmez. Rabbimin rızasına erme yolunda hareket etmeliyiz. Bu durumda da bilemeyiz oruç tuttuğumuz zaman mı Rabbimin, biz olması gerekenleri yapıyoruz. Emir ve yasaklarına uyuyoruz. Belki bunlar bizim görevimiz. Oruçtu, namaz, hac, zekat ve Rabbimin diğer emir ve yasakları bizim görevimiz. Biz Allah rızası için ne yapacağız ona bakmalıyız. Hatta bu konuda dört halifeden birisi olan Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir güzel sözü var. Diyor ya, bugün Allah için ne yaptın? Yani Rabbimin rızası için ne yaptın? Diğerleri Rabbimin emir ve yasakları. Bunları zaten yapmamız gerekiyor. Onun haricinde Rabbimin rızasını kazanmak için onun emir ve yasaklarının arasında bulunmayan, hani yapmadığımız zaman problem oluşturmayan fakat yaptığımız zaman Rabbimin rızasını kazanma yolunda ne hareket ettiğimiz durumuyla alakalı Hazreti Ali radıyallahu anh'ın dört halifeden birisi Güzel bir sözü var. Bugün Allah için ne yaptık? Yani biz de kendimize sorabiliriz. Bugün Allah'ın, Rabbimin emir ve yasaklarından farz olan, İslam'ın beş şartından biri olan orucu tuttuk. Fakat Rabbimin rızası için ne yaptık? Acaba kapıdaki kediye mi bir mama verdik? Veyahut da çatımızdaki kuşa mı bir yem attık? Yani hayvanlara kısaca bir kelimede olarak farkındalık oluşturmak için Ramazan ayında hayvanlarımız oruç tutmuyor arkadaşlar. Hayvanlarımıza karşı duyarlı olalım. Rabbimin rızası için onları da koruyup kollayıp gözetelim. Rabbimin rızasının nereden geleceğini bilemeyiz. Rabbimin fazlı keremine nail olmak için Rabbimin rızasının yolunda hareket etmeliyiz. Rabbime emanet olalım.